Herkese günaydın, iyi haftalar diliyorum. Bugün 20 Eylül Pazartesi ve yeni bir haftaya girdik. Hem de çok önemli bir haftaya girdik diyebiliriz. Özellikle haftalık değerlendirme videomuzda da bu haftanın önemine dikkat çekmiştik ve takvime şöyle bir bakacak olursak pazartesi günü, yani bugün itibariyle herhangi bir açıklama yok. Ancak haftanın ilk günü olması sebebiyle genel itibariyle zaten önemli haber açıklamaları pazartesi gününden sonra başlıyor ve salı gününe bakacak olursak salı günü takip edeceğimiz saat 15.30'da ABD'den gelecek olan inşaat izinleri olacak. Ama asıl hareketler özellikle çarşamba gününden sonra cuma dahil olmak üzere devam edecek. Çünkü bu hafta faiz açıklaması haftası diyebiliriz. Bu hafta tüm faiz açıklamalarını takip edeceğiz. Özellikle FOMC haftası olması da tabii ki piyasanın gözünü çarşamba günü bu toplantıya özellikle dikecek. Uzun süredir aslında varlık alım programıyla alakalı bir açıklama bekleyen piyasa henüz umduğunu tam anlamıyla bulamamış olsa da FOMC'de bu konuda açıklamalar olmasını bekleyecekler ve muhtemelen açıklamalar da gerçekleşecek. Bunun yanında Perşembe günü tabii ki Merkez Bankası tarafından beklenen faiz kararı açıklaması gerçekleşecek. Birkaç seferdir özellikle dile getirilen durum faizlerin indirilmesi konusu ve bununla birlikte zaten dolar TL'deki fiyatlamanın ne kadar şiddetli olduğunu gördük. Perşembe günü de gözlerimiz faiz kararında olacak. Yine aynı şekilde sterlin, yani İngiltere tarafından da bir faiz açıklaması gelecek ve tabii ki İsviçre tarafından da. Beklentilere bakacak olursak önceki açıklamalarla paralel beklentiler olduğunu görebiliriz. Ancak herhangi bir sürpriz açıklama, faizin yükseltilmesi veya düşürülmesi yönünde bir sürpriz değişiklik gerçekleşecek olursa ciddi hareketlilikler oluşmasını bekleyebiliriz ve Cuma günü de FED Başkanı'nın konuşmasını takip ediyor olacağız. Aynı zamanda saat 11'de İFO İş İklimi Endeksini takip edeceğiz. Yani bu hafta veri yoğun bir haftaya giriş yapıyoruz ve volatilitenin ciddi anlamda yüksek olacağını tahmin ediyoruz.
Önemli haber başlıklarımıza şöyle bir göz atacak olursak, altında FED toplantısı baskısı haber başlığımız. Altın fiyatları Fed'in çarşamba günü gerçekleştireceği faiz kararı projeksiyon toplantısı öncesinde doların kuvvetlenmesi ve tahvil faizlerindeki yükselişle 1750 doların altına geriledi. Gram altın ise küresel altın fiyatlarındaki düşüşe rağmen dolar kurundaki yükselişten dolayı yatay bir seyir izlemeye devam ediyor. Özellikle FED yetkililerinin bu toplantıda varlık alım programında azaltmaya gidileceğine dair sinyal vermesi bekleniyor. Ve yapılan anketlere göre %67'si de aslında bu yıl içerisinde Kasım ayında varlık alımının azaltılmaya başlanacağını düşünüyor ki bu yönde de açıklamalar aslında gerçekleştirmişti. Ve ons altın fiyatına şöyle bir inceleyecek olursak geçen haftadan bu yana özellikle geçen hafta açıklanan TÜFE verisi öncesi 1800 doların üzerine tırmanmıştı ve küresel büyümenin kuvvetli bir şekilde devam edeceğine, aynı zamanda varlık alımlarının da yakında azaltılabileceği sinyallerinin vermesinden dolayı düşüş yaparak 1753 dolar civarında kapatmıştı. Özellikle bu haftanın etkisini gördüğümüzde geçen hafta önemli bir düşüş kaydetti. Altın tarafında da aslında bütün gözler yine FED toplantısında FOMC gününde olacak. Ve birkaç gündür özellikle piyasada haberlerde gördüğümüz A'dan Z'ye Çin'in Evergrande krizi. Bu nedir? Bu şöyle bir inceleyecek olursak borcu 300 milyar doların üzerinde. Bu rakam hemen hemen Yunanistan'ın borcuyla aynı düzeyde. Elinde bekleyen 1.4 milyon konut ve ticari birim var ama aynı zamanda nakit kalmamış durumda. Ve tam 10 milyon kişi bu konut ve ticari birimlerin bitmesini bekliyor. Peki bu olay nasıl bir etki yaratacak? Çin en büyük ekonomilerden bir tanesi. Orada gerçekleşen, şöyle hatırlayalım hatta zamanında ABD'de gerçekleşen bir mortgage krizi vardı. Oradaki durumun bir benzeri burada da görülüyor şu an diyebiliriz. Herhangi bir şekilde nakit akışı bulunmadığı için borçlar tavan yapmış durumda ve borçlarını ödeyebilecek durumda değiller anladığımız kadarıyla. Bunları da farklı varlıklarla ödemeye çalışıyorlar. Tabii ki bu da büyük bir sıkıntı çıkarıyor. Aynı zamanda Çin önemli bir büyüme gösterdi. Bunun da çoğu nereye dayalıydı? Gayrimenkul sektörüne dayalı olduğu için bu alanda yaşanacak olan büyük sıkıntı tüm sektörü ve tüm ekonomiyi etkileyecek bir soruna yol açacak gibi görünüyor. Ve gelelim petrole. Petrolde güçlü dolar düşüşü haber başlığımız. Petrol fiyatları Fed'in çarşamba günü gerçekleştireceği toplantı öncesinde doların güçlenmesinin yarattığı baskıyla geriledi. Vadeli kontratlar Asya piyasalarının genelinde yaşanan düşüşle beraber New York piyasasında %0.8 düşüşle varil başına 71 dolara kadar geriledi ve dolar ard arda 3. günde de yükselirken dolar cinsinden fiyatlanan emtianın da cazibesi azaldı. Aynı zamanda Uzun süredir aslında petrolde bir yükseliş olduğunu takip ediyorduk ve önemli sınırlara geldiğini özellikle haftalık değerlendirme videomuzda da bahsetmiştik. Her ne kadar yükselişler hacimli olmuş olsa da üst zaman dilimlerinde baktığımızda ileriye dönük bu hareketin devam edebilmesi için çok ciddi bir direnç bölgesinde olduğunu söylemiştik ve bölgenin üzerinde olmadığı sürece ve aylık bir grafik olduğu için petrolde aslında çok böyle hızlı bir yükseliş teknik olarak en azından görünmüyor diyebiliriz. Ve bir sonraki haberimiz Yellen borç tavanının arttırılmasında ısrarcı haber başlığımız. ABD Hazine Bakanı Yellen, Kongre'nin federal borç limitini yükseltmesi için bir kez daha çağrıda bulundu ve Kongre borç limitini yükselt başlıklı bir yazı kaleme aldı. Bununla birlikte borçlanma limitinin yükseltilmesi neden gerekiyor? Yapılacak olan ödemelere karşı gerçekleştirilmesi gereken borçlanmanın yapılamamasından kaynaklı büyük bir sıkıntıya düşme durumu söz konusu. O yüzden bu daha önce de yaşanmıştı ABD'de ve son anlarda mecburi bir şekilde borç limitleri yükseltilerek bu sorun çözülmüştü. Bakalım bu sefer nasıl bir çözüm bulacaklar? Ülkenin özellikle temerrüde düşmesinin tarihi bir mali krizi tetikleyebileceğini belirterek Kongrenin federal borç limitini yükseltmesi için tekrar çağrıda bulundu. O kadar önemli bir etkiye sahip durum söz konusu. Ve bununla birlikte bakalım nasıl bir hareket gerçekleştirecekler. ABD hiçbir zaman temerrüde düşmedi. Ülkenin temerrüde düşmesi devam eden halk sağlığı acil durumunun zararını arttıracak tarihi bir mali krizi tetikleyebilir değerlendirmesinde bulundu. Özellikle endeks tarafındaki çok kırılgan yapının şu an bulunuyor olması buradaki problemi de beraberinde getirecek olursa çok ciddi gerçekten mali krizlerin eşiğine kadar ulaşabilir ABD ekonomisi. Evet, şimdi teknik grafiklerimize bakacak olursak biraz da gerçeklere odaklanalım. Euro dolar günlük grafikteki bu yapıyı uzun süredir takip ediyoruz ve özellikle geçen hafta itibariyle 1.17.50 altında kapanışın gerçekleştiğini gördük ve daha öncesinde bu bölgenin destek olarak çalıştığını, çalışabileceğini ancak özellikle 1.17.50 altında günlük kapanışın baskıyı tekrar satış yönlü arttıracağını dile getirmiştik. Şu an gördüğümüz kadarıyla bölge altında kapanış gerçekleşti ve son destek bölgemiz günlük grafikte en azından bakacak olursak 1.16.76 olarak görünüyor. Özellikle bu seviyenin de altında hareketlilik olması fiyatı 1.15.28'lere kadar taşıma potansiyelini gerçekleştirebilir. Tabii ki ilk önce bu bölgenin altında kapanış yapması lazım ve FOMC haftasında olduğumuzdan dolayı bu bölgede yatay hareket görülebilir. Kısa vadeli alımlar bölgenin üzerinde günlük kapanışı beraberinde getirmediği sürece Euro dolarda teknik olarak baskının hala satış yönünde olduğunu söyleyebiliriz.
Sterlin dolara bakacak olursak aynı şey aslında sterlin dolarda geçerli ve önemli bir bölgeden dönüş gerçekleştirme potansiyeline karşı bu alanı 4 saatlik grafikten itibaren takip ediyoruz ve 4 saatlik grafikte olası baskının devam etmesi durumunda 1.3630'a kadar inişin gerçekleşebileceğini söylemiştik. Çünkü bu da günlük grafikten gelen satış baskısının bir sonucu olacaktı. Şu anki görünümde 1.3620'ye doğru günlük olarak son destek bölgesini test etmeye doğru bir ilerleyiş durumu söz konusu ve baskının satış yönünde olduğunu görebiliyoruz. USD Japon yenine bakacak olursak, USD Japon yeni aslında çok ciddi bir sıkışma sonrası bölgeyi terk etti ve trendi değiştirmiş olmasına karşın son bölgenin yine destek seviyesinden yükseliş yönlü hareket bularak bölgeyi tekrar ihlal etti ve şu an 109.688, 109.589 bölgesi potansiyel destek durumunda. Eğer bölgenin üzerinde kalıcı olursa tekrar bu bölgeden yükseliş yönlü bir tepki bulabiliriz. Aynı zamanda olası bir trend dönüş formasyonuna işaret eden bir tobo yapısı mevcut. Eğer gerçekleşecek hareket bölge üzerinde kalacak olursa bu alandan yeni bir yükseliş hareketi gerçekleştirme ihtimalini takip ediyor olacağız. Ve gelelim dolar TL'ye. Evet, dolar TL bu grafiği yakından inceledik ve özellikle günlerce bu bölgedeki sıkışmayı takip etmiştik. 8.28'in altında kapanış olsa dahi hacimli bir kapanış olmadığını söylemiştik. O yüzden bu bölgenin tekrar yükseliş yönlü tepki vermesini beklediğimizi dile getirmiştik. Özellikle 8.34 üzerinde ve asıl onayın 8.38 üstündeki kapanışla gerçekleşeceğini söylemiştik. Beklentilerimiz doğrultusunda zaten dolar TL yükselişe hazır bir vaziyette beklemekteydi ve şu anki görünümde gördüğümüz üzere 8.64-8.67 ilk olarak orta vadede önemli bir direnç bölgesi durumunda idi. Ancak haftayı bu bölgede kapattıktan hemen sonra tekrar yükseliş yönlü hareketin sürdüğünü görebiliyoruz. 8.67 üzerinde 4 saatlik kapanış olması halinde 8.78 ilk durak noktamız olacaktır. Teknik olarak bunu söylemek mümkün. Ancak bölge üzerinde kapanış gerçekleşmez ve geri çekilir. 8.64 altında kapanış gerçekleşecek olursa en yakın tekrar destek bulabileceği bölge olarak 8.54'ü takip etmeye devam edeceğiz ve Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı olması paritede önemli bir değişikliğe yol açabilir. Özellikle olası bir faiz indirimi durumu söz konusu olması halinde yeni zirvelere hazır bir şekilde bekliyor olacağız. Ve gelelim DAX grafiğimize. 4 saatlik ve günlük grafikte takip ediyorduk. Özellikle 15.438'in altında baskının devam etmesi durumunda 15.091'e kadar bu hareketin süreceğini haftalık değerlendirme yayınımızda da dile getirmiştik. Ve şu an seviye artık bir destek yerine direnç durumunda olduğunu söylemek mümkün.
15.438'in altında olduğumuz sürece baskının 15.091'e kadar ulaşmasını bekleyebiliriz. 4 saatlik orta vade grafikte baskının da satış yönünde olduğunu görüyoruz. Günlük grafiğe şöyle bir bakacak olursak günlük grafikte de aslında son yükselişin destek bölgesine çok yakın bir seyir. 4 saatlikteki beklediğimiz bölgeye kadar gün içerisinde sarkmaların olabileceğini söyleyebiliriz. Ons grafiğimize şöyle bir bakalım. Günlük ve 4 saatlik takip ettiğimiz bir diğer önemli ürün ons ve özellikle 1780'in altında hacimli bir satış baskısı alarak haftayı kapattı. Bunun yanında 4 saatlik grafiğe bakacak olursak aslında önemli bir direnç bölgesi oluşturduğunu söylemiştik. 1760-1766 gün içerisinde ziyaret edilmesi durumunda takip edeceğimiz bir diğer önemli direnç bölgesi olacak. Bölge üzerinde 4 saatlik mum kapanışı olmadığı sürece geri çekilmeyi tekrar 1745'e, ardından 1745 altındaki hareketle birlikte 1723'e kadar takip ediyor olacağız. Uzun vade teknik olarak söyleyebileceğimiz ise 1683'lere kadar yeni bir satış dalgası gerçekleşme ihtimalinin olduğu. Saatlik grafiğe bakacak olursak gün içerisinde zaten takip edeceğimiz bölge tam olarak burası olacak. Ons altından sonra özellikle bir diğer önemli ürünümüz Brent petrol. Aslında Brent petrolü aylık ve haftalık grafikten itibaren takip ediyorduk. Özellikle haftalık değerlendirme yayınımızda Brent'in aylık grafikte, yani uzun vade grafikte önünde çok ciddi bir direnç bölgesi olduğuna işaret etmiştik. Haftalık grafiğe baktığımızda herhangi bir yükseliş kanalında bir ihlal olmamasına karşın son yükselişin gerçekleştirdiği bölge yine haftalık grafikte çok ciddi bir direnç bölgesine geliyor. Aynı zamanda günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte de aslında 77-67 ve 75-14 bölgesi geçilemediği sürece geri çekilmenin ilk etapta 71'lere kadar gerçekleşme ihtimali bulunuyor. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak ise önümüzde en yakın engel destek olarak 73-69 ve 73-36 bölgesi. Bölge altındaki kapanışla birlikte ise 70-40'a doğru daha hızlı bir satış baskısı görmemiz muhtemel. Evet, Brent petrolden sonra Nasdaq grafiğimize şöyle bir göz atalım. Günlük grafikte takip ettiğimiz bir diğer önemli endeksten bir tanesi ve özellikle uzun süredir bir düzeltme hareketinin gelebileceğine işaret etmiştik ve 15.292 bölgesi altında günlük kapanış eğer bugün itibariyle gerçekleşecek olursa baskının daha şiddetli bir şekilde satış yönünde devam etmesi muhtemel orta vade, orta uzun vade, ancak alt zaman dilimlerinde tabii ki bir düzeltme hareketi oluşması da muhtemel. Baskı devam edecek olursa 14.884 seviyesini günlük grafikte takip ediyor olacağız.
Ve bir sonraki SP500 grafiğimizde özellikle 4482'nin altındaki hareketle haftalık destek hattını takip ediyorduk ve haftalık desteğin altında fiyatın 4372'ye kadar iniş yapmasını öngörmüştük. Asıl baskının ise 4 saatlik grafikte önemli destek bölgesinin ihlali sonrası gerçekleşebileceğini söylemiştik ve şu an hala öngörümüz geçerli olmaya devam ediyor. Ancak fiyat her seferinde bu bölgeden destek bulduğu için oluşabilecek bir alım yönlü tepki için tekrar destek bölgesi şu an direnç olarak çalışacağından dolayı 4425'i takip ediyor olacağız. Kripto tarafına şöyle bir göz atalım. Özellikle Bitcoin ve günlük 4 saatlik grafikteki takibimiz devam ediyor. Önemli bir düzeltme hareketi gerçekleştirmişti ve bu noktayı yaklaşık bir hafta boyunca 52.756 dolar seviyesine dikkat etmemiz gerektiğini dile getirmiştik. Çünkü önemli bir satış hareketinin oradan gelebileceğine işaret eden durumlar vardı. Özellikle uyumsuzluğun devam ediyor olması ve şu anki görünümde günlük grafikte arada olduğunu söylemek mümkün. Önemli bir direnç bölgesi ve aynı şekilde önemli destek bölgesinin içerisinde tam orta bir yerde fiyatlama devam ediyor. 4 saatlik grafikten bakacak olursak fiyat orta vadede 48.218 doların üzerinde 4 saatlik kapanış gerçekleştiremediği sürece BTC'de bu bölgenin üzerinde bir hareket göremeyiz. Aksi takdirde geri çekilmelerde 44.503 dolar seviye altında baskının devam etmesiyle orta uzun vade 39.780'e kadar iniş durumu söz konusu olacaktır. Ancak bölge üzerinde kapanış görürsek ilk etapta 50.400, daha sonra günlük grafikteki direnç bölgesini takip etmeye devam edeceğiz. Ethereum'a bakacak olursak günlük grafikte aynı şekilde bir düzeltme içerisinde olduğunu söylemiştik ve 4 saatlik grafikte ilk takip ettiğimiz seviye 3173 dolar seviyesiydi. Hatta saatlik grafikte olası düzeltme hareketinin bu seviyelerden gerçekleştirilebileceğini, ancak bölgenin altında orta vadede satış baskısının hala hakim olduğunu söyleyebiliriz. Günlük ve 4 saatlik grafikten takip devam edecek. Özellikle son kırılan bölgenin altında kapanış görmemiz durumunda hızlı bir şekilde 2910 dolarlık seviyeleri de tekrar görebiliriz. Eğer günlük grafikte 2910'un ihlali de gerçekleşecek olursa Ethereum'da da yine 1800 dolarları telaffuz etmek durumunda kalma ihtimalimiz olduğunu söylemek mümkün. Evet, önemli bir haftaya girdik. Gerçekten önemli bir haftaya girdik ve önemli trend değişimleri veya devamlarının takip olacağı, devam edeceği. O yüzden FOMC haftası ve faiz kararlarının açıklanacağı hafta özellikle küçük yatırımcı için çok daha dikkatli olunması gereken bir hafta olduğunu belirtelim ve her zaman olduğu gibi uyarımızı yine yapalım. Herhangi bir ticarete girmeden önce kesinlikle ve kesinlikle özellikle de bu tarz gün ve haftalarda yatırım danışmanlarımızdan mutlaka temel ve teknik konularda destek istemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.